Yeni bir çözüm süreci olabilir mi? Çözüm süreci AKP ile olabilir mi? AKP yeni bir çözüm sürecini kiminle yapacak? Ve AKP gerçekten de bu kez yine mi Kürtleri kandıracak? Nasıl olacak? İşte kimi muhatap alacak falan filan bir sürü tartışma var. Aklımıza gelen geçtiğimiz o çözüm süreci deneyimlerini de göz önüne getirirsek birçok şey var, soru var. Şimdi AKP hükümeti biliyorsunuz 3 aydır gündem yaratmaya çalışıyor. Bu işler öyle birden olacak değil biliyorsunuz. Önce bir laf atıyorsunuz, sonra kamuoyunu bunu alıyor, inceliyor. Sonra işte köşe yazarları devreye giriyor derken kulis haberleri paylaşılmaya başlanıyor derken o iş yavaş yavaş ısıtıla ısıtıla halkın önüne konuyor. Şimdi AKP 3 aydan beridir iki yönlü gidiyor. Bir yandan savaşı tırmandırırken bir yandan da yeni bir çözüm sürecini nasıl rayına oturtabilirim ya da hangi yöntemleri kullanarak hangi yolu izleyebilirim anlamında girişimleri olduğunu biliyoruz. Diyarbakır'da Erdoğan bunun mesajını verdi. Sonra köşe yazarları Abdülkadir Selvi başta olmak üzere birçok köşe yazarı, hani AKP'nin köşe yazarları bunu dillendirmeye başladılar. Sonra Öcalan işte Demirtaş'ı karşı karşıya getirme, karşı karşıyadan ziyade sanki Erdoğan ortaya bir laf attı. Öcalan'ı işte yeniden gündemleştirdi ve Demirtaş üzerinden ikisi işte mesajlaşma falan. Sonra işte Diyarbakır ve Van konuşmaları, işte biz yapmadık aslında onlar bitirdi gibi. Zaman zaman böyle tartışmaları yaratarak kamuoyunu, kendi kamuoyunu hazırlamaya çalışıyor. Hazırladığı da muhakkaktır, onu söyleyeyim size. Bugün de bu 24 yazarı Murat Sabuncu bazı iddialar ortaya attı. Ha, yabana atılacak iddialar değil. Bunlar zaten biliniyor. Yani sonuçta Sayın Öcalan'la şu veya bu şekilde bir görüşme gerçekleşecek. Onu bizler biliyoruz. 1,5 yılı geçti çünkü. Ve özellikle ailenin bu konuda ısrarı var, baskısı var, kamuoyunun baskısı var. Öcalan'ın yaşamına ilişkin insanların tedirgin olduğu, ailesi tedirgin. Ömer Öcalan yeğeni, Öcalan'ın yeğeni Ömer Öcalan milletvekili, Urfa milletvekili dedi yani biz aile olarak biz gerçekten de tedirginiz, korkuyoruz. Yani Sayın Öcalan'a bir şey mi oldu acaba? Eğer olmuşsa söyleyin, olmamışsa söyleyin. Yani biz görüşmek istiyoruz diye bir milletvekili olarak da aile olarak da bunlar bir görüşmek istediklerini söylediler. Şimdi geçen hafta Abdülkadir Selvi demişti. Yani bir ihtimal Ömer Öcalan aile adına gidip görüşecek. <laughs> Nasıl biliyorsa. Bu T24 yazarı Murat Sabuncu İmralı'ya yönelik bir iddiada bulundu. Dedi ki önemli bir kaynaktan aktararak Öcalan'ı İmralı'da ailesinin yanı sıra sivil bir heyetin de ziyaret edeceğini iddia etti değerli izleyenler. Bu oldukça dikkat çekici ve önemli bir iddia. Önemli bir kulistir bu da. Bir kulis haberidir. Yani bu resmi bir açıklama değil ama yarın öbür gün AKP çıkıp bunu yalanlarsa bilmiyoruz eğer. Ve AKP'nin arka planda kesinlikle bir kendine özgü bir çözüm sürecini hazırladığını herkes tahmin ediyor. Ha bu çözüm sürecini kiminle yapacak? Muhatap kim olacak? HDP ile mi yapacak? Başka bir ufak partiyle mi yapacak? Ya da sivil insanlardan oluşan bir heyetle mi yapacak? Ya da AKP'nin kendi seçtiği işte Türkiye'de artık Kürdistan'da artık isminden cisminden bile bahsedilmeyen kişilerle mi? Aha bakınız ben başlattım diyecek. Bak kimse muhatap almıyor. İşte biz yapıyoruz da onlar işte cevap vermiyor mu diyecek. Bir şeyler yapacak. Ama nihayetinde siz hangi barış sürecini, hangi çözüm sürecini kiminle, nerede, nasıl başlatırsanız başlatın, ister HDP olsun, ister CHP olsun, ister İYİ Parti olsun, adı ne olursa olsun, PSK olsun, KDP olsun atıyorum.
Kiminle siz barış sürecini başlatırsanız başlatın, siz PKK ile görüşmeden bu süreci çözemezsiniz. Değil mi? Burada hemfikir miyiz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hani biz realist olarak düşündüğümüz zaman arkadaşlar, siz bir mahallede kavga ettiğiniz zaman dahi bir kavgada barışmak istediğiniz zaman siz kiminle barışırsınız? Kavga eden kişiyle mi barışırsınız yoksa gidip kavga eden kişinin komşusuyla mı barışırsınız? Mutlaka nihayetinde sizin gidip o kavga ettiğiniz kişinin elini sıkmanız gerekiyor. Kan davasının bitmesi için, kavganın bitmesi için, değil mi? Hiç sevmeseniz bile bir merhaba demeniz gerekiyor. O masada onunla işi bitirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla AKP, devlet ne derseniz deyin, böyle bir niyetleri varsa, ha bu tabii ki kestirmeden, alel aceleden olabilecek bir şey değildir. Yani bir deneyim yaşandı. Elbette ki Türkiye'deki siyasi partilerden biri olacak, sivil toplum örgütleri olacak, Kürtlerin önde gelenleri olacak, Rusipi dediğimiz o kesim olacak, aydınlar, gazeteciler, yazarlar, ne bileyim o kesimler olacak ve bir şekilde PKK ile önce diyaloğu sağlayacaklar. Yani bunu adım adım gittiğin zaman bunun bir ateşkesi var, silahların susması var. Uzun bir yol aslında. Acaba seçime bu böyle bir şey yetişir mi? Alel acele işte AKP'nin çıkıp efendim tamam işte bir Öcalan'a bir heyet gönderdik, işte her şey oldu bitti, böyle olmaz yani. Öcalan'la görüşmek, Öcalan'la ailesiyle görüşmesi onun doğal hakkıdır. Bir insani haktır. Türkiye'deki yasalarda da yeri vardır. Adam cezasını almış, cezaevinde kendi ailesiyle görüşmesi onun yasal hakkıdır. Anayasal bir vatandaşlık hakkıdır. Siz bu hakkı bile bile gasp edemezsiniz. Bu ayrı bir nokta. Ama aynı zamanda bir liderdir ve milyonlarca Kürdün kendisine lider olarak gördüğü, isteseniz de istemeseniz de, kabul etseniz de etmeseniz de bunu zaten devlet kabul ediyor. Türk devleti bunu biliyor. Daha önce barış sürecinde 2013'ten sonra 15'e kadar o iki yıl süre zarfı içerisinde devlet bir zat devlet olarak Sayın Öcalan'la defalarca görüşüyor, konuşuyor, mektup yazdırıyor, mektup yazıyor, görüş alışverişinde bulunuyorlar. Silah bırakma noktasında PKK ile görüşmesini devlet sağlıyor. O İmralı'ya giden heyetleri devlet götürüyor görüşün diye. Sayın Demirtaş, Sayın Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder, bir sürü heyette yer alan milletvekilleri vardı. İdris Baluken ve bütün devlet bütün bunlara şahitken ve o dönem AKP hatta bir yasa çıkardı. İşte barış sürecinde katılan, görüşmelere katılan, Kandil'e gidenler hakkında herhangi bir soruşturma açılmasın diye biliyorsunuz AKP bir şey çıkardı. Bir yasa çıkardı ama AKP daha sonra barış sürecini bitirdikten sonra da o yasayı maalesef bitirdi. Bozdu tekrar ve nihayetinde örnek vermek gerekiyorsa Sayın İdris Baluken sadece ve sadece yaptığı birkaç konuşma ve İmralı görüşmelerinden dolayı tutuklandı, cezaevine atıldı ve 16 yıl cezaya çarptırıldı. Şimdi yeni bir barış sürecinde Kürtler AKP'ye nasıl güvenecek? Güvenirler mi? Yeni bir barış sürecinde Kürtler AKP'ye nasıl güvenecekler? AKP bu güveni nasıl sağlayacak? AKP bu güveni Kürtlere nasıl verecek? AKP bu savaşın ya da daha doğrusu her şeyden önce ateşkesin olabilmesi için kimi araya sokacak? Kiminle görüşecek? Hangi partiyle? Hangi parlamenterlerle? Kandil'e kimseyi gönderecek mi? Öcalan'la Kandil arasındaki ilişki kim sağlayacak? Şimdi bütün bunlar hesaplandığı zaman AKP böyle bir şey eğer düşünüyor ise, planlıyor ise, ha şunu düşünebilir. Tamam ya ben kaybettim. Ben eğer Kürtleri yanıma alamazsam ki Abdülkadir Selvi 2 gün önceki yazısında da biliyorsun Selvi AKP'nin akil adamıdır. Yani o AKP'nin içini iyi bilen biri. AKP'deki bütün fısıldıları duyan bir insandır. Ve dedi ki Kürtlerin oyunu almazsak bu iş olmaz. AKP bunu kavramış. Yani AKP bunu biliyor. Öte taraftan muhalefet de var. Muhalefet de bunu kavramış. Peki muhalefet sürekli halen barış sürecini öcü gibi göstererek Kürtlerden oy alabilir mi? Alamaz. Ne yapması gerekiyor muhalefete? Ben akıl vereyim. Muhalefet şunu yapması gerekiyor. Kürtleri yeni bir barış sürecine doğru yönlendirmeyi engellemek istiyorsa, AKP'nin yapacağı fırıldaklığı engellemek istiyorsa ya da o uyanıklığı engellemek istiyorsa, yapmacık da olsa yeni bir barış sürecinin önünü AKP ile ama önüne geçmek istiyorsa şunu yapacak. Kürtlerle oturacak, ilkelerde anlaşacak, o ilkeleri de imza altına alacak. Şunu diyecek. Evet, ben şu anda muhalefetim. Ben yeni bir barış sürecini başlatmayla yetkili değilim. Ben devleti yönetmiyorum. Böyle bir yetkim yok şu anda. Yapamıyorum, gücüm yok. Ama eğer siz bize destek verirseniz, biz iktidara gelirsek, iktidara geldikten sonra bizim ilk işimiz silahları susturmak ve yeni bir şeffaf bir barış sürecini başlatmak olacak derse, siz emin olun Kürtler gözü kapalı bir şekilde bu muhalefete gözü kapalı bir şekilde oy verirler. Emin olun. Ama bunu eğer dediğim gibi güvence altına alır ise. Ha bunun dışında yapmacık söylemlerle, işte aslında yapmacık söylemleri de yok. Yani iktidar öyle bir şeye girmiş ki muhalefet. Muhalefetin Kürtlere söylediği bir yapmacık bir şeyi de yok. Ya o insan yapmacık da olsa bir şeyler söyler. Çözüme yönelik Kürt sorunu nasıl çözülecek? Ne olacak biz geldikten sonra falan. Adamların hiçbir önerisi yok, çözüm önerisi yok ya da bir öngörüsü yok. Bir hedefleri yok bu noktada. Böyle bir durumda Kürtler sana niye oy versin? O yüzden diyorum, ben sürekli söylüyorum. AKP kurnazlık yapacaktır. AKP kaybettiğini anladığı andan itibaren ne pahasına olursa olsun bir barış süreci, ne pahasına olursa olsun Kürtlerin oyunu almak için her yolu deneyecek. Ama her yolu deneyecektir. Onu söyleyeyim ben.